Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir korku oyunu oynuyoruz. Canavar <laughs> şey, oyunun adı Canavar. Çok mistik yani. Hiç pek what the fuck yükleniyor, en iyi bağışçı benim. Kaç? Oha, 5200. Hiç böyle bağış yapmam. Bir dakika, ses çok geliyor. Şimdi bir kişilik mi gireyim? İki kişilik mi gireyim? İki kişilik gireyim mi? Oyunu bilmiyorum nasıl olsun. İki kişilik gireyim. Belki gelen olur. Dur bakayım. Gelen olursa iyi olur bu arada. Oyunu bilmediğim için. Gelen olacak mı? Gelin lan bari. Ben benim gitmem bekliyor. Gitmeler. Bal kabağı. Satın al. Robux'tudur o kesin. Neyse. Dur, sesim çok gelmez inşallah. Tamamdır. Uy. Evet, bekliyoruz açılmasını. 10 yıl sonra. Çocuğum şu bastonu getir bak. 10 yıl ne alaka?
A place you used to visit.
Eskiden ziyaret ettiğim bir yer. Yani. Şimdi terk edildi ve perili. Ve sen de oraya gireceksin ve cinler seni bir taraflarından, eskiden tanıdığın insanlar, şimdi sen birincisin.
People you used to know. You are alone.
Yet! Korkmuş, kayıp, çaresiz, masum kaldı, anasının nikahı ölü. Keşke okuyaydım. Hadi bismillah. Bura nere? Koşma vardır inşallah. Yok. Evet, kazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Şimdi ne arıyoruz ben de bilmiyorum. Direkt gideyim ben. Kapı var orada. Buralarda bir şey yok. What the f lan? <laughs> Tipe bak. Aç. A doğru. S. İtmek mi? İt ya, ne kadar salaksınız ya. O ne lan? Beyaz bir şey var orada. El. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Ne oluyor lan? Feneri açsana. Fener nasıl açılıyor? Fener nasıl açılıyor? <laughs> Bu ne? Koltuk var burada. Otursana. Merhabalar, hoş geldiniz. Git git, boş ver. Zıplama da yok oyunda. Tamam. Nasıl açılıyor lan bu? Bir dakika, buradan ha gidiliyor. O ne lan? Beyaz bir şey var. Bir dakika, gitmezsem olmaz. Ne o? Fener nasıl açılıyor? Allah bismillah. Ne oluyor lan? Bataryaymış. Ha al. Güzel. Gerçi bir şey değişmedi. 11 olması gerekmiyor mu? Oo, ne güzelmiş lan. 0 2. Girip kapının anahtarını bul. Okey. Ama nasıl bulacağız? Tamam, burada bir şey yok. Evet, yok. Aa, buraya giriliyormuş lan. Güzel. Şurayı kapa şimdi. Kapa. Kapar mısın arkadaş? Tamam. Şu feneri açabilsem güzel olacak ya. Doğru. Aç. 3'ün kapı 3. Burada bir şey yok. Devam. Ya kapatmayacağım neyse. Yürü 04. Aç.
01 Adana'ydı lan. Allah bismillah. Dur. 01 Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı. Değil mi lan, 04 Ağrı mıydı? Galiba. Amasya. 06 nereydi lan? Ankara mıydı? Antalya mıydı? Hangisiydi? 06 Ankara ya. Dur 06. Heh. Ankara'ya giriyoruz. Evet. Ankara'da anahtar. Güzel. Aldım mı lan? Niye orada gözüküyor? Tamam neyse. 07 yok. Antalya yok. Aç bakayım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve sellem. Anahtar burada işte oğlum, alsana. Heh, gelmiş zaten. Oğlum bak yapmayın öyle şeyler. Ses çok geliyor bana. Kıstım biraz. Tamam. Şimdi aç bakalım. Bir şey olacak. Olmadı. Tamam. Devam. Kapıyı kapatayım da. Bir şey mi gördüm ben orada? Şu tarafta ama. Güç anahtarını kullan. Nerede güç anahtarı? Orada galiba. Batarya olmasın o? O batarya lan bu. Güç anahtarı nerede ama? O da bir soru. Alınmıyor da. Bismillah. Bir de güç anahtarı arattırıyorlar ya. Bura açılmıyor. Değil mi? Niye açılsın ki? What the f... Lan! <laughs> Oha! Bug'a girdim. Neyse tamam devam. Dikkatimiz dağılmasın. Videoyu
Lockdown is complete. The facility has been cleared, and all parties will be stuck inside to begin testing until further notice.
20 dakikadan uzun yapmam. Çok büyük ihtimal. Yoksa yükleyemiyorum. Ha bu. Bu mu lan? Anahtarı çek. Çektim. Tamam orası açıldı. Oraya gideceğiz. Oğlum niye şey yok ya? Koşma lazım. Koşulmadan ben bu oyunu bitirmem. Neyse bas. Gerçi o nasıl oldu lan? Anahtarla beraber şeyler düştü. Tahtalar. Devam. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu kapat. Ne olur ne olmaz şimdi. Tamam. Devam ki. Allah'ım mesela. Ne koşuyor adam, buraya gel. <laughs> Kuru kemçik. Devam et bakayım. Oraya gideceğim. Heh, Antalya'ya geldik. Antalya'da bir şey var mı? Yok. Kapayalım, bir şey olmaz. 08 nereydi? Unuttum neyse. Biliyordum ya. 09 0 aa, 09 yok. Hayret. Bismillah. Canavarın yanına doğru gidiyoruz ama. Kapa bakalım kapıyı. Şöyle geç. Tamam. Şimdi. Buralarda yüksek sesli hoparlör.
Attention.
Dikkat, alarm çaldığında ilk test fazı.
Testing Phase 1 will initiate when the alarm sounds.
He oğlum ses yokmuş lan, daha yeni fark ettim. Sesi kısayım. Çok ses gelecekmiş. Uyarı aldım. <laughs> Altta yazıyordu. Bismillah.
Hadi. E hadi. Hadi lan. Bu ne, burada bir şey yok. Anahtar mı? Değil, kemik. Her oyunda da kemik var. Onu fark ettim. Burada da bir tane var. Alarm niye yok? Çalması lazım değil mi? Şu köşelerden bir şey çıkmasın da ben başka bir şey istemiyorum. Piller 2 mi? Ne ara oğlum? Daha yeni fark ediyorum bir de ne ara düştü o? Şeyi de kullanamıyoruz. Feneri. Baksana. Ah! Heh lan şükür. Tamam. <laughs> Ya da dur, çok kullanmayalım. Maya. Arımaya. Aç şu sesi, niye gelmiyor bu? Ne oluyor oğlum? Ses açık bu arada. Ses gelmiyor. Heh, kapının anahtarını bul. Hadi bir de buna uğraştır. Ya yavaş yavaş bitiyor, tamam. Düzgün kullanmamız lazım. Gözüm kaşındı, bir dakika. Tamam. Devam. Açıl lan. Buldum. Şöyle yapayım lan, olur ne olmaz. Bir şey gelmesin. Tamamdır. Şöyle aç kapı yapsak tasarruf yapar mıyız? Bence evet. Spamlıyorum şu an. Biraz daha hızlı. Bir dakika. Şimdi nereye açacağız biz? O da bir soru. Bas. Bas bas bas. Dur lan, aç şunu ya. Harbi tasarruf yaptık bu arada. Daha 98'de. Şimdi burayı açtığımda eğer bir şey olursa söverim. Açtım gitti. Dur, açamadım. Açtım gitti. O ne, kırmızı bir şey var orada. Tüm jeneratörleri aç. Tamam. Sesi biraz daha açtım. Jeneratör değil, sesi. Şimdi bakalım nasıl bir ipucu. Yani neyse, görürsünüz şimdi. Nasıl açılıyor ha? Hemen bakalım. Aç. Ha, böyle mi açılıyor? Bir şey oluyor. Açtı, tamam. Sıra şurada. Oğlum az önce neyse tamam. Sorgulamaya gerek yok. Yürü, bunu da aç. Şöyle açabiliyor mu? Tamam, açabiliyorum. Ha, bundan geliyormuş lan o. Tamam. İki tane daha var. Ya oyunda niye koşma yok, kafayı yiyeceğim. Tamam, karşıda var. Diğeri nerede lan? Sağda mıdır solda mıdır? Bence sol. Solda galiba, bilmiyorum. Bas bas bas. İkisi de mi orada lan? Yo. He. Şuradan geç bakalım. Bence ilk şunu yapmak daha mantıklı. Ben bunun yanına gideceğim. What the fuck? Yürü. Yürü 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 yürü.
Tamam. Bir tane kaldı. Ne işe yarayacak ki bunlar? Ha, bu da bir soru. <laughs> Baka girme lan sakın. Şöyle ha. Artık ışığı açayım ben bence. Oldu. Sonunda lan. Oh be. Bu kadar beklemeseydin ya. Tamam sağ ol. Artık açmaya gerek yok. Gerçi yine karanlık ki. Dur burada açalım. Götümüzü ısırmasınlar sonra. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Evet. Şöyle tasarruf yapalım hemen. Yapamıyoruz niye? Tamam. Aç abi. Hemen açtım. Tamam yukarı çıkıyoruz. Sonra cinler bizi yiyor. Evet. Mantıklı. Devam. Ne kadar hızlı açılıyor? Hızlı açılıyorsa bir şey olacak. Olmadı tamam. Evet oldu. Ne oluyor? Oğlum bak jumpscare atma sikerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yanına gidersen bir şey yapar mı? Yapmaz. Kuru kemçik. Kaburgalar çıkmış ama. Burada da var. Wow. Bana bak lan. Velet. Hı, gözlere bak, velet diyorum velet. Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Bismillah 09 nereydi lan? Neyse gir yahu. Korkmaya başladım bu arada. Devam. Burada bir bok yok. Ondayız. Değil mi lan? Siktir git. Tamam. <laughs> Korkmadım bu arada. Kesinlikle. Bir bez lazım ama. <laughs> Şaka yapıyorum ben. Ciddi korkmadım ha. Anahtar. Şükür. Bakıyoruz. Tamam. Şu an korkunç değil. Niye acaba? Ne yazıyor? Help me. Yardım et. Ne için? Batarya al bakalım. Aldı güzel. Tam pil 3. 3 tane bilim oldu. 10 da aslında o. Ne ara bir? Ha dur. Allah Allah ciddi misin ya? Ha bak şu arkadan bir şey kovalarsa. Orada kuru kemçikler var. Ben onlara kuru kemçik diyeceğim. Kapat. Gelmesinler. Tamam. Bir şeyler oluyor. Sesi biraz daha açacağım. Tamam. Gerçi çok açtım lan. Neyse yürü ya. Dikkat. Tahta adımlar düş. Tahta adım ne lan? Tahta adam. Düşebilir. Okey. Düşse ne olacak lan? Bismillahirrahmanirrahim. Tam düşüyormuş. Tamam. Tamam. <clears throat> Masaya yerleştirmek için 3 test tüpü. Test tüpü ne lan? Ya ben geçenki oynadığım oyunda da 3 tane kurabiye yerleştir diyordum. Neyse burası açılacak. Burada da bir şey kovalar kesin. Çok uzun koridor. Unutmayın uzun koridor görürseniz bir şey kovalar korku oyunlarında.
Ne haber? <laughs> Devam. Ses çıksa korkarım bu arada. Jumpscare de atmıyor yani. Salakça olmuş. Ne bu? Ha, yeşil tüp. Bunlardan da değil mi lan? Yeşil, sarı, kırmızı. Kesin. Dur şurayı açtık değil mi lan? <laughs> B12 eksikliği. Nasıl gidiyor? <laughs> Sana böyle sorular sorayım, sen cevapla. 15'e ne ara geldik lan? Aç bakalım. Burada bir şey çıkar mı? İçime doğdu ama çıkmadı. Tamam. Pil mi? Güzel. Al batarya. Yani ne fark ediyor? Aşağıda pil yazıyor. Normalde batarya ya. 16. Devam. Karşıma bir şey çıkar mı? Evet. Nasıl gidiyor be? <laughs> Söylesene. Gerçi uzun koridordu bak çıktı. Burada bir şey yoktur. Tahmini. Yok tamam. Bu niye geç açılıyor ya? Bir şey çıkar mı tekrardan? Ve o canavardan. Bir şey demeyeyim artık. Tam devam ya. Backrooms gibi aynı. Bu ne ya? Devam edelim. Bence burada bir şey çıkar. Bak. <laughs> Yürü lan yürü. Tüp kırmızı. Tamam bir tane de sarı isteyecek büyük ihtimal. Al lan al. Ha, almış zaten. Sarıyı da bulalım hemen. Uy. Bir şey çıkar. 14'e biz... Bir dakika lan. Girdik ya. Girdik değil mi? Yo girmemişiz. Yo girmişiz. Üf. Yürü. Kapıyı kapatınca eksiklik. Size bir soru. Çift penisi olan adama ne denir? Yorumlarda beklerim. Şimdi yeşil tüp. Bismillahirrahmanirrahim. Kırmızı yeşil. Aa turuncuymuş lan. Brr. Yeşil. Koy abi. Kırmızı. Koy. 2'ye bastım. Bir anda 3'e geçti. Turuncu. Turuncu da soldadır büyük ihtimal. Şuralarda değildir inşallah. Bir şey yazmıyor. Tamam. Bir gidemedim yanına be. 12. Bu bence burada çıkacak. Oh be şansa bak. Al. Tamamdır. Bak sesler geliyor ikide bir. Bismillah. İnşallah açılır. Yani başka bir şey beklemem ben şu an. Bu ses bana bir yerden tanıdık geldi. Hangi oyundan olabilir? Abi bak burada bir şey kovalamasın beni. Nereden olabilir lan o ses? Düşünüyorum da. Bilmiyorum, gelmedi aklıma. Bilenler yazsın. Bismillah. Ne oluyor? Bir dakika lan.
Heh, tamam. Şimdi bunlar ne? Işık. Ya örümcek. Oğlum örümceğe benziyor. Çok korktum. Götelek. <laughs> Sesten korktum bu arada. Koşmasından değil. Aa, örümcek lan bunlar cidden. Yo. Ne oğlum bunlar? Muza benziyor. Neyse yürü, sorgulama. Devam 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 devam. Anahtar istemiyorsun değil mi? Tamam, güzel. Devam. Devam. Açar mısın şu kapıyı? Heh, tamam. Feneri al bakayım, ne olur ne olmaz. Jumpscare falan da yok hayret. Böyle bekleyeceğim. Bence bir şey koşacak. Bak koşmazsa var ya. %1 milyon eminim. Koşmadı lan. Nasıl oldu? Bir dakika. Şunu alabilir miyim? Tamam, aldım. Geldim. Açıl artık. Tamam. Bir dakika. Tamamdır. Devam. Lan dur. 17. Bariyeri kırmak için bir çubuk bul. Okey. 17'de yoktur o çubuk. Kargaşalı mı? What the fuck? Crowbar. Aa. Budur büyük ihtimal. Tamam yürü. Yürü yürü yürü. Yürü lan yürü. Bir şey mi güldü? Bunları açmaya gerek yok. Buldum zaten. Bu. Crowbar. Oğlum crowbar'a ya kargaşalı diyorlar ya kılıç diyorlar. Geçenki oyunda kılıç dedi. O ne lan? Ne yapayım birader? Oha. What the f... Oğlum bunun niye bacağı yok ama? Kırayım mı? Gerçi şey yok. Crowbar yok. Yürü. Aa, burada da var bir tane. Ne yapıyorsun lan duvara? Neyse. Havalandırma. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Kafam çarpmadım benim oraya. Bak. Çok korktum. <laughs> Böyle gidelim. O değil de koşmasından değil, sesten korkuyorum ben. Hatta biraz daha açayım lan, dur. <laughs> Biraz daha korkmak istiyorum şu an. Tamam, buralarda bir şey yok. Hadi dümdüz gidelim. Gerçi 17 dakika olmuş lan, kapatmam lazım. Gerçi dur bakalım. Şuraya kadar bir gidelim. En kötü ikinci bölümü gelir. Ben buraya kadar ilerlerim. Neyse durduralım mı artık? Durduralım ya. Fazla olmasın. Buraya da bir bakalım. Ne isteyecek? Kapının anahtarını bul. Tamam, boş verin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Part 2'sini çekerim ben bunun. Uzun olmasın yoksa video gelmiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir soru sormuştum, onu unutmayın, yorumlarda yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.